Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi LGS'ye 191 gün kaldı bu arada. Matematikte günde kaç soru çözmeliyim? Arkadaşlar matematik LGS'de çok önemli bir ders. Ve gerçekten sizlerin hangi liseye gideceğini belirleyen en önemli ders de diyebilirim. Bunu sadece bir matematik öğretmeni olarak demiyorum. Tarafsız bir şekilde söylüyorum. Buna da emin olabilirsiniz arkadaşlar. Yani LGS'de tüm derslerimiz önemli. Fakat arkadaşlar kat sayısı yüksek olan dersler Türkçe, matematik, fen çok daha belirleyici ve bunların içinde de arkadaşlar iyi bir lisenin anahtarı matematikten geçiyor diye çok rahatlıkla belirtebilirim. Hatta önceki yıllarda LGS'ye giren büyüklerinize sorun, arkadaşlarınıza sorun, matematiğin gerçekten belirleyici olduğunu söyleyeceklerdir size. Sevgili arkadaşlar, şimdi matematikte günde kaç soru çözmeliyim? Şimdi ben matematik öğretmeni olarak şunu tavsiye ediyorum. Matematiğe mutlaka her gün bakılmasını tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Yani matematiğe ara vermeyin. Yani çalışma programları düzenlerken pazartesi, salı, çarşamba haftanın 7 günü. Mesela pazartesi öğrenci çalışıyor, salı çalışmıyor, çarşamba tekrar çalışıyor. Arkadaşlar matematik her gün çalışılan bir ders olsun. Bu şekilde aranızdaki buzları da eritebilirsiniz. Seviyorsanız daha da bağlanabilirsiniz bu derse. Bu birinci önerim. İkincisi arkadaşlar, matematikte günde kaç soru çözmeliyim? Şimdi sorularımız iki gruba ayrılıyor. Bir, kazanım soruları, iki, yeni nesile geçiş soruları ve yeni nesil sorular. Arkadaşlar şimdi eğer konunun başındaysanız kazanım soruları olarak günde matematikten en az 50 soru çözmeniz lazım. En az, en en az arkadaşlar. Tabii bu neye göre değişir? Sınava yaklaştıkça değişir. Sınava yaklaştıkça günde arkadaşlar matematikten 400-500 soru çözen derece öğrencilerimiz de var. O nedenle arkadaşlar gerçekten matematiğe her gün çalışın ve matematikte soru çözümlerinizi iki gruba ayırın. Kazanım soruları ve yeni nesil sorular diye çocuklar. Kazanım soruları ve yeni nesil sorularda da eğer konuyu bilmiyorsanız kazanım soruları daha fazla olmalı. Eğer konuyu biliyorsanız yeni nesil soruları daha fazla çözmeniz gerekiyor. Toplam olarak da çocuklar sizin günde 400-500 soru çözüyor olmanız lazım. Çünkü evde olduğunuz bir süreç arkadaşlar, bunun da yaklaşık 1/4'ü matematik olması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii bu soru çözüm olayı aslında en doğrusu şudur. Kişi kendini tanır, öğrenci kendini tanır arkadaşlar. Yani kimi öğrenci vardır günde 400 tane çözer, kimi öğrenci 100 tane çözer, kimi öğrenci 200 tane çözer. Yani ben size şunu öneriyorum aslında. Günde kaç soru çözmeliyimden ziyade nasıl bir çalışma yapmalıyım? Arkadaşlar soru sayılarınızı günde 5 tane 10 tane artırın.
Ve gerçekten bunu birden yapmayın. Birden mesela 400 soruyla 300 soruyla başlamayın arkadaşlar. Çünkü bu şuna benziyor. Bir sporcunun idman yapmadan, egzersiz yapmadan çok ağır bir halteri kaldırmasına benziyor. Bu size zarar verir. Aşama aşama çocuklar, kendinizi tanıyorsunuz siz ve mutlu olacağınız şekilde bir program hazırlayın. Yani günlük 200 soru çözemeyen bir öğrenci 200 soruyla başlayacağını düşünüyorsa kendini kandırmış olur. 50 ile başlasın, 60, 70 diye hafif hafif artan bir programla devam etsin arkadaşlar. Ben size matematikte başarılar diliyorum. Mutlaka bu söylediklerimi yapmaya çalışın. Çocuklar, soru sayısı da kişiden kişiye göre değişir. Ama en kötü, en kötü arkadaşlar hiç çözülmeyen zaman 50 tane matematik sorusu çözülmesi gerekiyor. Günde de arkadaşlar 30 tane 40 tane yeni nesil soruya bakmanız lazım diye düşünüyorum. Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.